Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Usikum ibadallahi bitakvallah ve ahussukum ala ta'atih ve esteftihu billezî huve hayr. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb. Ucîbu da'veted dâ'i izâ da'âni felyestecîbû lî vel yu'minû bî leallehum yerşudûn. Sadakallahul azîm. Değerli müminler, hutbemizin konusu dua ve zikir. Yüce Rabbimiz okuduğum ayet-i kerimede, kullarım beni sana sorarlarsa bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına karşılık veririm. Şu halde kullarım benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar buyurmaktadır. Dünya hayatında bazen nimete nail olur şükrederiz, bazen sıkıntıya düşer sabrederiz. Başarı ve mutlulukta olduğu gibi keder ve sevinci de mümince karşılamaya gayret gösteririz. Bizler her durumda imanımızı ve tevekkülümüzü artıran, bize umut ve direnme gücü veren eşsiz bir nimete sahibiz. İşte bu nimet ibadetlerin özü olan duadır. Dua, insanın bütün benliği ile Allah'a yönelerek maddi ve manevi isteklerini ona arz etmesi demektir. Bu hali ile insanın Allah'a halini arz etmesi, niyazda bulunması, irtibat kurması, sınırlı, sonlu ve aciz olan insanın sınırsız ve sonsuz kudret sahibi olan Allah ile kurduğu bir köprüdür. Dua aynı zamanda zikir ve ibadettir. Duada biri zikir ve saygı, diğeri de dilek olmak üzere iki unsur hep yan yana bulunur. Bir ayette de ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin buyurulmak suretiyle insanın ancak Allah'a olan bu yönelişi ile değer kazanabileceği belirtilmiştir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da insanın ihtiyaç ve sıkıntılarının giderildiği, kendini güven ve başarılı gördüğü durumlarda dua isteğinin zayıfladığı, Allah'tan yüz çevirdiği, kendi güç ve imkanlarını gözünde büyütüp nankör ve bencil olduğu, zalimane tutum ve davranışlar sergilediği anlatılmaktadır. Oysa insanın başı dara düştüğünde dua etmesinin yanı sıra özellikle refah ve rahatlık durumlarında da Allah'ı hatırlaması ve ona yönelmesi kulluğunun bir gereğidir. Yine Kur'an'ın anlatımıyla Allah'tan başkasına, putlara veya kendilerine üstün meziyetler izafe edilen başka yaratıklara dua edilmemesi hususu ısrarla vurgulanmıştır. Değerli müminler, Peygamberimiz, rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda Rabbine karşı duyduğu sevgi ve sadakatin karşılığı olarak duayı dilinden eksik etmediğini, her an ve her yerde dua ettiğini görmekteyiz. Bizlere nasıl dua edeceğimizi de o öğretmiştir. Sabah güne başlarken Allah'ım senin kudretinle sabaha çıktık, senin kudretinle akşama gireriz, senin kudretinle yaşar, senin kudretinle ölürüz. En son dönüşümüz de ancak sanadır. Ey Rabbimiz, hesabın görüleceği kıyamet gününde beni, annemi, babamı ve bütün müminleri bağışla şeklinde duasına devam etmekte. Yine günün sonunda sığınacak yeri ve ihtiyacını giderecek kimsesi olmayan niceleri varken bizi yediren, içiren, ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun şeklinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğini görmekteyiz. O bir başka şekliyle Rabbine şöyle sığınırdı. Allah'ım acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım nefsime takvayı nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Değerli kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz müminler hakkında şöyle buyuruyor. Onlar kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur.
Aziz müminler, zikir Allah'ın birliğini, sonsuz kudretini ve yüceliğini dile getirmek, onun nimetlerini düşünmek ve anmaktır. Zikir, gündelik hayatın ruhlarımızı, kalplerimizi yorgun düşüren çekişmelerinden, meşgalelerinden uzaklaşıp Rabbimizin rızasını aramaktır. Bir duruş, bir diriliştir zikir. Özümüzdeki, sözümüzdeki, gözümüzdeki, hasılı bütün benliğimizdeki hakkı hakikati perdeleyen her türlü örtüyü kaldırmaktır. Her türlü gafletten kurtulmaktır. Göklerde ve yerde bulunan her şey alemlerin yaratıcısı olan Allah'ı kendilerine özgü bir lisan ile tesbih ederken bizler bu sorumluluğu yerine getirebilmek için gönül, zihin, dil ve beden ile varlığımızı ortaya koymak ve ona gönülden ibadet etmekle mükellefiz. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyana uğrayanlardan oluruz yalvarışıyla Rabbimizin engin rahmetine sığınmalıyız. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Her kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir. Değerli müminler, öyleyse geliniz dilimizle, kalbimizle ve bedenimizle her daim Allah'ın rızasını arayalım. Rabbimizin bize bahşettiği her bir organımızın, sağlığımızın, her anımızın nimet olduğu kadar birer emanet olduğunun bilincinde olalım. Rabbim, beni sana çokça şükreden, seni çokça zikreden, senin azabından çekinen, sana hakkıyla itaat eden, sadece senin için eğilen, daima sana yalvarıp yönelen bir kişi eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm ilâ âhiril âyeh. Sadakallâhul azîm.